Bir sonraki hissemize ODAŞ bakıyoruz arkadaşlar. ODAŞ. ODAŞ Elektrik. Evet. ODAŞ Elektrik arkadaşlar. Kim sormuştu bu hisseyi bize? Biraz aktif olabilirsek çok mutlu olurum. Bunun rüçhanıymış. Peki kendisi nerede? Peki kendisini buradan bulacağız artık. Yapacak bir şey yok. Evet, şuradan müsaadenizle arkadaşlar bulmaya çalışıyorum. Evet, ODAŞ. Bir para çıkışı var burada. Bakalım. Kim sormuştu arkadaşlar ODAŞ'ı? Ahmet Turan Yanık Bey sormuş. Pekala. Aldınız mı, alacak mısınız? Nedir burada efendim durumunuz? <clears throat> Evet, kim malın sahibi? İş yatırım, garanti, ak yatırım şeklinde devam ediyor bu bölge. Bakalım. Citibank'ı görüyorum %1,5 oranında. Phillip Capital eser miktarda diyelim. 81 milyon civarında bir para çıkışı var arkadaşlar. Hissenin fiyatı şu an 1.41. Yani bir türlü hareketlenemedi ODAŞ. <laughs> Bence 1.42'den aldınız. Güzel, şu an maliyetinize de yakın. 1.41 şu anda fiyatı. Geçen yıl %167 oranda prim yapmış arkadaşlar. Bu yıl %64 oranda bir prim kaybı söz konusu. Burada Ak Yatırım, Gedik Global, Garanti, Tep Yatırım şeklinde devam ediyor bu bölgede toplamalar. HSBC'yi görüyorum. Fena değil. Burada Credit Suisse'i görüyorum. Fena değil. Toplamış. Phillip Capital burada satmış. Yani hisseyi biliyorum arkadaşlar. Grafiği fena değil. Yani bu bölge alınmayacak bölgeler değil. %64'lük bir prim kaybı var bu yıl içerisinde zaten. Yani buralardan alındığında, şimdi birazdan grafikte bahsedeyim. PDS 2.05 arkadaşlar. FK'sı yok. Neden? Çünkü son çeyrek bilançoda zarar açıklamıştı. Üçüncü çeyrek bilançosunda ODAŞ kar açıklayacak olursa, yani şuradaki gap boşluğu da dahil olmak üzere arkadaşlar çok güzel prim yapabilir bu şirket ODAŞ Elektrik. Yıldız Pazar hissesi zaten %76.47 halka açıklığı var. Biz altta 1.33 bölgesinin çok kuvvetli destek olduğunu söylemişiz. Daha önce bakmış olduğumuz bir hisse zaten buralarda defalarca da çalışmış. Tekrar o bölgelere iner mi? Şu an itibariyle beklemiyorum. Ama inerse de çok güzel alım fırsatı olur bu bölgeler. 1.33'ler.
Ama inmez, buralardan alınır mı? Evet, buralardan da alınır. Daha önce baktığımızda bu hisse biraz hareketini bu bölgelerde yapacak demiştik. Bakın 1.52'lere kadar gitmiş. Burada delmiş olduğu bu bölgeyi bu defa delmeden tekrar aşağı geliyor. Buralardan tekrar 1.52'leri deneyecektir. Bu bölge aşağı geldiğinden bu yana bakın 1, 2, 3 defa test edildi. Bu direnç bölgesi 3 defa test edildi arkadaşlar. Dördüncüde de test edilecek olursa bu bölgenin üstüne atar. Ve biz ilk defa 1.52'nin üzerindeki 2 veya 3 gün kapanış alması lazım. Bakın burada 1, 2, 3. gün kapanış almış ama 4. gün aşağı gelmiş. Hadi biz garanti olsun. Birkaç gün kapanış aldıktan sonra 1.52'nin üzerinde asıl hareketin o zaman başlayacağını düşünüyoruz ODAŞ Elektrik'te. Şu dakika itibariyle çok olumsuz değilim ODAŞ Elektrik'te arkadaşlar. Yatay pozitif bir hareket yapacağını bekliyorum yukarıya doğru ODAŞ Elektriğin. Evet. Umarım öyle olur. Altta da çok kuvvetli desteğimiz 1.33. Özellikle bu hareket ne zaman yapar arkadaşlar? Bu 3. çeyrek bilançosu açıklandıktan sonra o zaman hareket yapabilir. Peki ODAŞ'la ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar. Ha şunu söyleyeyim. ODAŞ hani bazen arkadaşlarımız not alıyor ya hocam girilebilir hisseler şu bu falan. Üçüncü çeyrek bilançosundan sonra girilebilecek hisseler, alım yeri açısından girilebilecek ve para kazanılacak hisselerin başında ODAŞ Elektrik gelir arkadaşlar. Bu da buradan kayda geçmiş olsun. Evet.